Bugün gizli girilen bu evin içine basketbol sahası, futbol sahası, Amerikan futbolu zemini ve onun mükemmel sapsarı direği, son olarak da golf sahası inşa ediyorum. Ronaldo hareketlerimi sergileyeceğim o mükemmel kaleyi yapmak için bu kırmızı kocaman demiri kesmem lazım.
Allah Allah.
Ben niye Mehmet Ali Erbil gibi konuşuyorum ya? Amına. <laughs> Abi güvenlik önemli. Önce şunu bir takalım. Lan gri madde oldu. Hazır mısınız?
Yok.
Nasıl çalışıyor ya? Ben bundan nefes alamıyorum ki. Oğlum şu gözlükte bir şey fark ettim. Bak onu göstereceğim. <laughs> Kaleyi yaptım, şimdi kaynatacağım. İyi izleyin. Oğlum Iron Man oldum lan şimdi. Oğlum bu kamerada çok... Oh. Evet, sanat eserim burada. Ya boş verin oğlum kaynak falan. Hemen ev sahnesine geçelim. Ne yapıyorsunuz lan? Oha çok yankı yapıyor.
Ciddi misin oğlum?
Şimdi bu ev nasıl gizli onu göstereceğim size. Bakın şimdi burada bir kapı var. Bak bunu açıyorsunuz ya. Bak orada bir kapı daha var. Yani mantık olarak burası gizli bir ev oluyor. Oradan başka bir yere buradan giriş yok. Ne dedim lan ben?
Anladınız siz ne demek istediğimi.
Oğlum çok yankı yapıyor. Başka bir eve giriyorsunuz. O evin içindeki dolabın kapağını kaydırıp bu eve giriyorsunuz. Yani gizli.
Tamam kardeşim.
Şimdi bu gördüğünüz koridora golf ve Amerikan futbol sahası yapacağım. Gözüküyor mu? Bak şimdi. Ananı. Burayı yeşil yapayım ki o golf sahasında böyle zenginler şöyle durup da topa vuruyor ya. Bunu yapacağım yani. <laughs> Gözüküyor mu lan? Şöyle sıfır. Ellerim. Ne lan, bok gibi oldu. Okey to bebito. Şimdi bakın bu neyi biliyor musunuz? Bu Amerikan futbolunda böyle topa bir koyuyorlar da bir tane sarı bir şeyden geçiyor ya. İşte o.
Allah Allah.
İşte direği yaptık, bir de sarıya boyadım. İyi yapmış mıyım?
İyi yapmış mıyım?
Oh, oğlum çok kaslı olduğumu söylememe gerek yok zaten.
Aynen.
Şöyle. Nasıl? Nasıl? Uy uşağım. <laughs> Oğlum da sürprizlerim bitmedi, bekleyin. Oğlum çok yankı var, inşallah duyuyorsunuzdur beni. Amerikan futbol sahası yaptık. Bunu da kullanmadan olmaz yahu. <laughs> Şöyle koyuyorum. Amerikan futbolu hazır. Oğlum şunun arkasında bazı insanlar yaşıyor. Baksana şey sesi geliyor. Diğer oda ne acaba? Allah Allah.
Allah Allah.
Acaba diğer oda ne ya? Allah Allah. Usta bir şef oldum. Şef mi? Usta bir tadilatçı olduğum için çok iyi tadilat yaparım. <laughs> Bak şimdi buraya bir tane çivi çakıyorum. Çok iyi çakarım. Gittim video için basketbol forması aldım. Odanın dizaynını değiştirmem gerektiği için onu da buraya asıyorum. Ay ne güzel oldu lan. İşte basketboldan anlamam. Bu forma iyi mi? Kamera gitti lan. Alo. Yaşıyorsunuz mu lan? Kamera gitti.
Vay amına.
Böyle bir formam var. Bu forma mı? Gözükmüyor ki. Ha bu. Bunu da buraya asıyoruz. Nasıl? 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 Beni duyuyorsunuz da ben kamerada yokum. <laughs> İki tane de basketbol topu aldım. Bu godoş topu, bu adam gibi adamların topu. Şu anda ekranda 3 tane top var. <laughs> Tamam. Topları da koyduk. Odanın son hali böyle. Burada bir pota, iki forma ve iki tane de top var. Birazdan oynarız işte.
Tamam kardeşim.
Orada bir tane daha şöyle top buldum. Bunu da atıyorum Amerikan futboluna. Aferin oğlum senin. Apıcı gıdı gıdı dur orada. Ağzına sıçarım, kıpırdama sakın. Hani videonun başında bir demir kesiyordum ya. İşte ben o demirle bu kaleyi yaptım. Tahmin edin burası ne odası? <laughs> Kamera düşme. Ne yapıyorsunuz lan? Bu kaleyi şöyle oramako buramako. Tamam. Hani maksat burası futbol olsun. Elimde şöyle de toplar var. Ekranda 5 tane top var. <laughs> Bunları da buraya koyuyorum şöyle. Hop hop. Ardından evrenin en iyi futbolcusunun formasını getirdim. Bunu giyerim. Top oynarken bu giyilir. O kadar top oynayacağız. Brankonsuz olur mu? Çakma bu büyük ihtimalle de bunu da giyerim videoda yani. O kadar şov yapayım. Burası da Americano. Cappuccino.
Cappuccino.
Evet dostlar, odalar bitti. Şimdi bunları denememiz lazım. Yani deneyelim ki bakalım gerçekten düzgün bir gizli ev oda yapmış mıyım? Oğlum burada oda var lan. Bu ne? Selamun aleyküm. Selamun aleyküm. <coughs> Allah belanı ver. Bu arada unutuyordum. Bakın bunlar da golf.
Ciddi misin oğlum?
Uca golf topu koyup vuracağım yani. Oğlum hep zenginler mi oynayacak? Biraz da biz oynayalım. Hatta ananı. Oğlum bu bir şey söyleyeyim mi? Yemin ediyorum şunu şöyle kafanıza atsam kafanıza yarar şu taşa. Ah. Biz de odamızın golf odasıyla başlıyoruz. Vuruyorum bunu. 1, 2. Ben de niye golf oynayan varsa gelsin.
Tamam kardeşim.
Böyle bir alanda sıkıcı tabii ki de. Bunu böyle bir koyacaksın, ta Recep İvedik gidiyordu ya. Bunun gibi böyle geniş bir alanda oynamak lazım. Şimdi de diyorum ki basketbolu deneyek. Bu daha güzel değil mi oğlum renk olarak? Tamam godoş rengi olabilir ama güzel yani. Eğer bu basket girerse domalıyorum. Allah'ım yarabbim. Oğlum önümdeki şeyi nasıl kaçırıyor? Olmadı ya oğlum. Millet burasından geçiriyor. Böyle atlıyor falan. Ben gidiyorum ya. He, gideceğim sandınız değil mi?
Yok.
Tamam bu sefer daha düzgün atacağım. Eğer bu basket girerse 500 lira.
Çok zor ya.
Bu topla deneyeceğim abi. Belki bu top daha şanslı yani, anladınız mı? Belki bu top daha iyi. Oğlum bunun sekişi bile bir başka, baksana. Bak şu ya şu. Tam arkam kapalı atarım. Önemli olan topu böyle atmak. Oğlum baba pirolar kendini belli eder demiştim.
Aynen.
Çekiyor mu lan? Kombinim nasıl? Abako basketbolcu. Bu turuncu topla atabiliyorum. Bununla atabilecek miyim? Bekle. Geliyorum. Ya oğlum bak bir şey söyleyeyim mi? Formayı giyince otomatik olarak bana bir basketbolcu DNA'sı yüklendi. Fark ettiniz mi?
Aynen aynen.
Şöyle atabilir miyim? Aman. Bak anlat bana derdin ne? Yani dibindeki potaya nasıl vuramıyorsun, giremiyorsun ya? Bir de böyle atıyorum seni ben. Efendim?
Fenasi Kerim.
Terbiyesiz terbiyesiz.
Terbiyesizlik yapma ya.
Basketbol bir dur sen. Hadi futbol oynayak.
Tamam kardeşim.
Şimdi futbol odasında futbol oynayacağım için inşallah sesim geliyordur. Bu formayı giymenin vakti geldi.
Selamun aleyküm. Selamun aleyküm. Oğlum yemin ediyorum benim ayaklarım var ya. Bal dök yala ya. Dekor olarak topları şuraya, bir tane de şuraya koyuyorum. Gitme. Antrenmanımı izlemek mi istiyorsunuz? Yok. O zaman izleyin. Oğlum ben burada hareket yaparım da evdeyiz yani. Alan dar. Ben ne yapayım? Bunu böyle sektiririm. Ana. İlla röveşata istiyorsunuz ha. İzle ah. Ah. İzle. İşte bu. Ananı ki. İzle o zaman. 1, 2. Önemli olan sıkı çalışmak. Ben buna inanıyorum. Başarmanın yarısı Ronaldo. <laughs> Bu bir reklamın sözü değil miydi ya?
Asla pes etme.
Üst direğe vurursam vuramadım lan. Normalde gol girmeyen top üst direğe vuracağım deyince gol oluyor. Tamam yeter yeter. Şimdi yan tarafta başkaları yaşıyor ya, ağzına sıçtık evin ya. Herkes diyecek ki bu ne oluyor yan tarafta. Top seni şöyle bırakıyorum. Arkadaşlar soyunacağım da bir kamerayı kapatmam lazım.
Tamam kardeşim.
Sıra geldi bombanın zongırt dediği yere. Ronaldo formasıyla Amerikan topu oynayacağım. Bunlar da buradan koşuyor. Koşuyorum. Koşuyorum. Al topu da buradan hop geçirdim. Bir sayı aldım bile. Bunlar öyle koşup nereye gidiyor acaba? Benim bildiğim onu şöyle atmaları lazım. Bu. Allah'ım önümdeki demirden topu geçiremedim. Ben yemin ediyorum sakarım ya. Değil mi lan? Bir tane vurayım şöyle. Bir anasının gözü. Elimle attığımda aynı yere geldi, ayağımla vurdu.
Allah Allah.
Hadi bakalım. Hadi bakalım. Bu nasıl bir görüntü ya? Oğlum bura rahatmış he. Aa dur. Oğlum bende böyle bir şey var. Bunu atsam hiç ses de çıkmaz ha. İzle. Hadi bakalım Hüsamettin. Ay anasını.
Ay anasını
Bu sefer yapacağım. Geliyor. Attım. Olmadı. Ya hak. Kabul etmiyorum. İşte bu. Oh be. Yemin ediyorum rahatladım.
Fenasik Kerim.
Abini izle.